Herkese merhabalar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde öyle bir challenge yapıyoruz ki belki de PES tarihinde daha önce denenmemiş de olabilir. Arkadaşlar, her gol yediğimde bir ekşi limon yiyeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Her gol yediğimde şöyle gördüğünüz gibi ekşi limon yiyeceğim. Yani o kadar da çok hani aman aman sevmem. Ama yani çok da şey değildir. Sevmemezlik de yapmam da. Ekşi limonları pek sevmem yani. Her gol yediğimde bunu yiyeceğim arkadaşlar. İnşallah rakip 5 tane atmaz abi. <laughs> Oo. Rakibin kadrosu da fena değil, iyi ha. Rakibin kadrosu da iyi. İnşallah 5 tane yemeyiz arkadaşlar. <laughs> Zaten burada 4 tane var. Her gol yediğimde şöyle bir tane alacağım arkadaşlar. Böyle bir tane yiyeceğim. Bayağı ekşi. Yani en azından tuzlu güzel olur da hani tuzsuz yiyeceğiz, bayağı zorlanabiliriz yani. Ekşi abi, çok ekşi. Evet, PES tarihinde belki de daha önce denenmedi. Her gol yediğimizde bir tane ekşi limon yiyeceğiz. Bakalım <laughs> limon yemeden maçı bitirebilecek miyiz? Torres, hadi Ronaldo, hadi oğlum. Savunmama güveniyorum. Maldini, Franz Beckenbauer, gol yemeyeceksiniz. Hadi bakalım. Cafu, Guti. Oğlum gol yemeyin. Maç sonunda prim var. 1 milyon dolar dağıtacağım. Allah lan oğlum, daha dakika 5. Gol yiyeceğiz. Limon da yiyeceğiz. Yapmayın ya. Evet, galibiyet primi. Gol yemeden galibiyet primi veriyorum futbolcularıma. 1 milyon dolar. Guti. Del Piero. Hadi oğlum. Hadi. Hadi koş. Koş Ronaldo. Ronaldo. Bunu yaparım. Bu gol senin oğlum.
А мы любим мед, а мне повезет, с тобой мне повезет.
Ronaldo attı. Cristi. Abi bunun ikonu güzel. Ronaldo'nun ikonu çok iyi abi. Messi'nin ikonu kötü de Ronaldo'nun ikonu iyi abi ya. Allah, Forlan'dan gol yeriz abi. Forlan'dan gol yeriz abi. Yapma. Lan ne yapıyorsun kaleci? Guti. Del Piero. Hadi be. Abi bu adam bana gol atar gibi geliyor ya. Abi bu adam bana gol atar gibi geliyor ya. Daha önce denenmedi değil mi? Daha önce denendiğini hatırlamıyorum. Denenmişse de yapacak bir şey yok canım. Yani biz de ikinci oluruz, ne olacak?
Şey arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Hani sizin daha farklı fikirleriniz varsa onu da deneriz yani. Ama tabii ki yapılabilecek şeyler olsun. Yani yapamayacağımız şeyleri yoruma yazmayın. Allah! Lan nasıl kurtardı? Nasıl kurtardı lan? Oğlum limon, yani limon yiyeceğiz ya. Oliver Kahn görüyorsun bak. Limon yemeyelim diye o golü nasıl kurtardın be kardeşim be. Helal olsun be sana. Of, çok güzel pas. Del Piero. Del Piero bıraktı. Şimdi Ronaldo. Ronaldo topukla. <laughs> Offside. Cristiano Ronaldo. Abi onu nasıl kurtardı ya? Tam ayrıntılı bir şekilde göremedim. Abi. Yani 1 milyon doların hepsini Oliver Kahn'a vereceğim ya. Helal olsun ya sana. Süpersin ya. Onu nasıl kurtardın? Abi limon yemeyelim diye görüyorsunuz. Fernando Torres. Torres. Torres bıraktık. Manuel Neuer. Burada da Neuer var. İki Alman kaleci müthiş kurtarışlar yaptı. Şimdi Del Piero. Del Piero uzaktan. Del Piero uzaktan yokladı. Oyuncu değişikliği gelecek. Abi o pozisyon var ya. Şeyde izleyelim hatta. Bu önemli pozisyonlar var ya, orada bir bakalım isterseniz. O normal bir pozisyon değil. Onu nasıl kurtardı orada ya? Şaşırdım biraz onu. Ona bakacağız arkadaşlar. Ona merak ettim o pozisyona. Eyvah Haaland! Haaland! Yapma Haaland! Yapma be! Yapma! Aha yiyeceğiz abi. Yiyeceğiz abi. Vallahi Haaland sarı civciv attı. Aha yiyoruz arkadaşlar. Kusura bakma oyunu durdurdum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Vallahi çok ekşi. Acayip ekşi. Benim sevdiğim limondan değil abi. Büyük olanlar iyi oluyor da. Kabuğuyla yiyorum ya. Oğlum çok kötü lan. Evet. Arkadaşlar kabuğuyla beraber öyle bir değişik tadı var ki. Direkt ağzıma attım ki daha şey olmasın ya. Yaktın lan. Gladyatör. Attın bize golü.
Allah arkadaşlar. Ey kabuğuyla beraber daha fenaymış ya. Oğlum sana var ya golü atacağım ya. Ah be Haaland. Rakip topla oynamıyor abi. Rakip topla oynamıyor. Geliyor bize gol atıyor. İki tane pozisyona girdi. Gerçi biz de iki tane pozisyona girdik ama. En kötüsü kabukla yemesi de değişik bir şey ya. Böyle değişik bir esansı var yani, tadı var. Ulan bir tane daha atma sarı civciv. Sarı civciv geliyor. Allah. Aman diyeyim bir tane daha atma. Aman diyeyim. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesi için yorumlara yazın. Bir de sizlerin de değişik fikirleri varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Yapabileceğimiz fikirleri yaparız. Hadi oğlum Peti. Peti gidiyor. Çok güzel. Of! Koş! Abi ağzım var ya. Yani ağzımın tadı bozuldu desem yalan mı olur? Oğlum bir tane daha yemeyek ya hadi. Bir tane daha yemeyelim. Maçı bitirelim abi. Hadi Park. Hadi biz atalım da şunu. Sen nasıl bize gol atıyorsun? Mahrez kaptırırsa çok güzel. Allah. Allah. Park Sican. Peti. Çok güzel. Allah koş. Fernando Baba. Ronaldo. Ronaldo, Fernando Torres. Şükürler olsun ya. Girmeyecek zannettim abi. Yani o kadar şey ki. O kaleci alıyordu az da. Kaleci alıyordu az da yani. Abi hala ağzımdaki böyle burukluk geçmedi ya. Böyle uyuştu gibi bir şey oldu ya. <laughs> Dilim uyuştu sanki. Hayır! Haaland! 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 Yapma Haaland! Sen ne yaptın bize be? Ulan sarı civciv. Ulan sarı civciv. Bir tane daha yiyeceğiz. Lan sarı civciv seni var ya, sarı civciv var ya. Senin artık sevmiyorum ya. Arkadaşlar bir tane daha yiyeceğiz. Hala ağzımın tadı düzelmedi ve bir tane daha yemek başım dönecek şimdi lan.
Bunu biraz tadını çıkartıp çıkarta mı yesek ya? Ay, yok abi, böyle bu şekilde hayatta yenmez bu. Bu şekilde hayatta yenmez arkadaşlar. Bunu direkt atacaksın. Ne oluyorsa olsun diyeceksin. Abi yani, tabii şifadır. C vitamini ama abi bu arada bir de oyuncu değişikliği yapayım. Arkadaşlar. Kimi alacağız lan? Hatta şöyle yapayım. 12 saniye kaldı. Del Piero yerine Gucci şeyi aldım. Hani direkt at abi, direkt. Yani ulan sarı civciv var ya, sen ne yaptın bize be? Aha faul. Abi ağzımın tadı bozuldu ya harbiden. Yani çok fena. Hadi oğlum şuradan bir girsin. Hadi be. İki tane gol attı bize ya. Acımasız. Oğlum son dakikada bir tane daha yemeyelim lan. Dikkatli olun oğlum. Abicim ya oradan nasıl taça götürüyorsun topu ya? Arkadaşlar çok fena var ya. Hala böyle limon ekşi şey, böyle acı ekşi tadı duruyor. Kabuğunda acı tadı zaten. Aldık topu. Aldık topu hadi. Verdi. Uzun top. Cafu. Guti. West neydi o? Van Basten. Adını unuttum ya bak. Ekşi yemekten adını unuttum adamın. Koş Van Basten koş. Al o topu. Al o topu. Al al. Oğlum uzun top oynuyor adam bizim gibi. Gerçi ben o kadar da çok oynamıyorum da. Daha çok pas yapıyorum. Abi at ya. Orada işte yap şunu ya. Bak ağzım şey oldu hala. Şey uyuştu resmen ya limon yemekten. Atın şurada bir gol. Hadi bakalım son dakika golü gelecek mi arkadaşlar? Hadi son dakika golü.
Oha yuh! Inzaghi abi, bu adamın ayağı gerçekten berbat. Tamam süper yedek ama süper de gol kaçırıyor. Ya şuna bak, 6'da 2, 3'te 3 kardeşim, bu ne ya? Biz hak ettik mi bence? Ama adam da net pozisyonu vardı. Neyse, derece kaybı yaşamadım arkadaşlar. Zaten aynı derecelerdeydik hemen hemen. Ama alabilecektik. Çok güzel bir challenge oldu arkadaşlar. Hem maç da güzel oldu. 4 gol oldu. Kıran kırana geçti. Sarı civciv sağ olsun 2 tane limon yedirtti bizlere arkadaşlar. Yani hala ağzımdaki şey burukluk böyle geçmedi ya. O limonun kabuğu var ya, çok acı. Evet arkadaşlar, PES tarihinde belki PES'te daha önce yapılmayan bir şey yaptık. Her gol yediğimizde ekşi limon yedik arkadaşlar. Eğer bu tarz challenge'ların, videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bir de yani illa hani limon yiyeceğiz değil, yani farklı fikirleriniz varsa yapabileceğimiz, onları da yoruma yazabilirsiniz. Onları da deneriz arkadaşlar. Ama yapabileceğimiz şeyler olsun. Tutup da Hindistan cevizi yazmayın yani. <laughs> Hindistan cevizini bulamayabiliriz. Ya böyle ekşi olan şeyler yeriz ya belki. Bilmiyorum, sizin fikirleriniz önemli. Hani böyle değişik fikirler yazarsınız yapabileceğimiz arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olmanız. İsterseniz like atabilirsiniz. Yorum atarsınız. Yorum bekliyorum zaten. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
And I wanna hide, and I wanna hide.